Herkese selamlar gençler. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün sizle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber arkadaşlar şimdi kanalımdaki şarkıyı sizlerle beraber tepki yapacağız. Evet tabii ki de izliyorum arkadaşlar. Bana bir şey diyemem. Ah, ah çok çok güneşli. Heh, bu yeter işte. Hemen arkadaşlar ben kanalıma girip Evet arkadaşlar şu anda kanalımıza girdim. Ee, bugün attığım video falan işte bunlar. Şarkım on üç görüntülenme olmuş. Şimdi böyle bir girelim. Tabii ben
Kutu you you. Hey. Hey.
yorum gelmiş abi. Ben bunu okumazsam olmaz. Yorum gelmiş. Aa ben arkadaşlar evet ben doğru diyorum şu anda burada. Arkadaşlar ilk şarkım olduğu için ben çok kötü yaptım. Dur. Ama yorumlarda bir yazıyor. Benim yorumum keşke orada olmasa. Neyse bir dislike almış.
Hey.
Tabii kötü.
Hey.
üç like bir dislike.
Hey. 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 YouTube'a giriyorlar iki video atıp
Ben niye burada böyle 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 yapıyorum abi? Ben hep böyle şarkı dinleyince böyle yaparım bu arada.
hemen kanallarından çıkıyorlar. Orhan Tuncer sen de kutuyu açacaksan aç kutuyu. Yu. Yu.
Ama bak doğru diyorum bak. Bir tane kişi var. Ben
Yu.
arkadaşlar bu arada o YouTuber da güzel de bir tane kişi var. Ee, nasıl diyeyim? Ben size onun en sonundan göstereceğim. Orhan Tunçer'in neden öyle bir diss attığımı.
Belki aksesuar çıkacak. Nereden, neden seviniyorsun ki Orhan Tunçer YouTube'a başlayıp üç dört video atıp hemen kan bırakıyorlar ama biz öyle bir şey yapmıyoruz. Rus, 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 Rus. Çekim yalan, hepsi kurgu. Covid on dokuz içiyorum deyip içeceğin üstüne Covid on dokuz yazmış. Kağıtta. Kurgu. Gu. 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 Biz kurgu yapmayız. Biz fikir buluruz. Cinli minli yerlere giriyorum diye deyip girmeleri hepsi kurgu. Gu.
Bu arada o yerde ben yirmi saat önce atmışım o, bu videoyu ama öyle bir şey değil. on üç görüntülenme ve on üç kişi görmüş ama üç like bir dislike almış. Yani dört kişi görmüş. Ama on üç görüntüleme. Lütfen onlar da yorumlara falan yapsın. Arkadaşlar bu arada yirmi bir aboneyiz. Abi ben burada ben o kısmı hani cinli diyorum ya. Bu arada arkadaşlar onlar öyle videoların hepsi kurgudur. Yani cin falan var ama yani ya boş verin arkadaşlar. Ben şimdi sizi korkutmak falan istemiyorum. Şimdi arkadaşlar nasıl diyeyim? Oralarda ben biraz takılıyorum. Oraları ben doğru düzgün söyleyemiyorum.
Go. Go. Kurgu.
Burada çok kötü yapmışım. Kurgu. Kurgu.
Hey. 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 Alıp hemen. Orhan Tunçer sen de kutuyu açacaksan aç kutuyu. Yu. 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 Hey. Hey. Hepsi kurgu. Covid on dokuz içiyorum deyip içeceğin üstüne Covid on dokuz yazmış. Mış. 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 Başlayıp üç dört video atıp hemen kanallarını bırakıyorlar ama biz öyle bir şey yapmıyoruz. Rus. Rus. Hey. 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 Kurgu. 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 Gu. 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 Kurgu. Ve giriyorum deyip girmeleri hepsi kurgu. Gu. Hey. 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 YouTube'a giriyorum deyip iki video atıp hemen kanallarından çıkıyorlar. Orhan Tuncer sen de kutuyu açacaksan aç kutuyu. Yu. Yu. Belki aksi çıkacak. Neden seviniyorsun ki Orhan Tuncer YouTube'a başlayıp üç dört video atıp hemen bırakıyorlar ama biz öyle bir şey yapmıyoruz. Rus. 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 Çekim akü yalan hepsi kurgu. Covid on dokuz içiyorum deyip içeceğin üstüne Covid on dokuz yazmış kağıtla.
Bak.
Kurgu.
Ben burada şunu demek istiyorum ki evet öyle bir şey yaptı o adam. Bir tane kişi var. O öyle bir şey yaptı.
Gu.
Kurgu. Biz kurgu yapmayız. Biz fikir buluruz. Cehennemin yerlere giriyorum deyip girmeleri kurgu. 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 Hepsi kurgu. Kurgu. Hey, hemen kanallarını çıkıyorlar. Kutuyu. Yuh yuh yuh. Belki Akstar çıkacak. Neden seviniyorsun ki Orhan Tunçer YouTube'a başlayıp üç dört video attı. Evet arkadaşlar, şimdi şarkımızı duydunuz. Güzel bir şarkı oldu. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Ben bunu yaparken çok uğraştım. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Kafaları her şeye kendi başımdan uydurduğum için arkadaşlar maalesef biraz da arkadaşımdan ve ablamdan yardım aldım. Maalesef arkadaşlar yapacağım bir şey yok. Ben sizin için bunları yapıyorum. Siz de lütfen buna güzel bir like abanması yaparsanız. Neyse arkadaşlar, bu YouTuber'ların hepsi çok güzel. Görüşmek üzere. Bay bay. İnşallah şarkımızı beğenmişsinizdir. Görüşmek
Bak şarkıya dislike atılabilecek bir şey. Neden diyorum? O arkadaşımıza hak veriyorum. Neden dersiniz? Çünkü arkadaşlar ben burada çok şey yapmışım. Ve korkun. Oğlum niye bağırıyorum ben orada? Şimdi arkadaşlar bu videomuzu bir kişi izlemiş. Bakalım like atmış mı?
Kötü veya iyi bir anılarımı anlatmıyorum ve
Evet. Bak bir tane takipçimiz var, tamam mı? O bütün videolarıma bildiğin like atmış. Ciddiyim. Şimdi buna bakalım. Bu like aldıysa
arkadaşlar şu anda bakın sözleri yazdı, yazdım derken yarısını yazdım.
almamış. Bu almış.
Yani sevmedim.
Arkadaşlar bakın hani like atıyorsunuz ya, lütfen oraya da bir tane yorum koyarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi videolara gelince bakalım en alttaki videom kaç izlenmiş. Arkadaşlar bu arada ben ciddiyim, bu kadar sizin için video çekiyorum bu kadar çok. altmış dört izlenmiş. Sen ciddi misin? Yok ya, kapat abi kapat. altmış dört izlenemez. Bir tane videomda abi otuz üç izlenmiş. Like'ına bakacağım.
Bak bu taktiği hiçbir yerde görmediniz. Tabi bu oyundan bende pro olanlar da var.
O kral yazmış.
Ama neyse. <laughs> Bu taktiği hiç kimse de görmedi.
Arkadaşlar ben ilk defa kanalımda dokuz like'ı gördüm.
Evet arkadaşlar, ben ilk defa şu anda like rekorumuz bizim dokuz. Evet diyorsunuz. Lan bu nasıl bir dokuz like rekoru lan bu? Ay, diyorsunuz ama yani evet ciddiyim. Şu anda ilk defa dokuz like görüyorum ben. Bekleyin, şu otuz üç izlenen videom kaç like almış?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün bu evimizi bir düzenleyeceğiz.
Arkadaşlar benim bu eski videolarım daha kalitesiz. Neden benim yeni videolarım izlenmiyor? Bakalım mı?
Hadi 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 hadi.
Abi bütün videolarım neredeyse like almış.
Şimdi
Evet.
evet.
Abi ben bu arada attığım like'lardan geri çıkıyorum.
Yapamıyorum. Neyse. Şimdi orada evet.
Bu kaç like almış? Ciddiyim, bu güzel bir like aldıysa ben yani sizin için böyle videolar daha çok yaparım.
Yemek toplayalım. Bildiğiniz gibi şu on dört tane şeyimiz var. Şimdi gidelim bakalım. Buraya da böyle bir şey yaptım. Biraz da yemek falan topladım. Hayır.
Abi şu anda ben bütün videolarımda bu arada like olduğunu görünce ben çok fena seviniyorum.
Arkadaşlar bugün sürekli arkadaşlar çok ses geliyor olabilir. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir tane mod indirdim.
Ona! Lan! Oğlum sen Fortnite gel gelmişsin, bu Fortnite modu.
Şimdi mod indirdim derken eskiden vardı. Size bu modu göstermek istedim. Arkadaşlar bu arada evsiz hayatta kalmadı değil şu anda.
Evet.
Zaten siz de görüyorsunuz. Hemen buraya geliyoruz.
Ama arkadaşlar açık göz yap atmış bu yorumu da.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz ses olabilir. Ama şuradan Scar'ı çok merak ettim. Bir de tabancayı, bir de şunu. Bu arada tekrar ses geliyorsa özür dilerim.
Yorumunu mükemmel attı.
Şunu da öldürelim.
Güzel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ateş boyutu.
Arkadaşlar bu arada ben ilk defa kanalımdaki like'ları böyle görüyorum.
Spam to... Konuşamadım. Spam point'imizi aldık. Şimdi almışız. Ya abi bence oradan oraya atlanması gerekir.
Yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar.
Biraz hmm, çok kötü yapmışım.
Evet.
Neyse.
Buraya girelim. Kuş da içeriden bağırıyor. Uy, iki like.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size birlikte arkadaşlar size yaptığım bir bir ve bir LOL oynuyoruz. Arkadaşlar herkese merhaba bu arada. Arkadaşlar bu video like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Arkadaşlar bu video on beş like gelirse çok mutlu olurum. Arkadaşlar bu video akşam izliyor olabilirsiniz.
Abi şu anda ben çok mutluyum. Bütün videolarımda neredeyse like var.
Geldi arkadaşlar çünkü yoksa yapamazdım. Neyse hemen.
Arkadaşlar bu arada ben neden bütün videolarıma bakıyorum? Like atmış mısınız diye bakıyorum böyle.
Bize bir şey olur mu? Olmaz tabii ki de arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ve o videomda da
E, haberdar olun arkadaşlar. E, bekle bakar.
Aa, dislike almış.
Şimdi neyse. üç, iki, bir. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta arkadaşlar bir sürü video deneyelim.
Bu, aa bak bu videom inşallah güzel like almıştır.
Başladık mı? Bakayım.
Çok güzel like almış bu arada.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bu
Uy!
Başladık. üç, iki, bir.
Yiğitman sevdim yazmış hemen.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün hmm, tamam.
Yiğitman teşekkürler. Neyse arkadaşlar benim burada altmış tane videom var.
Dedim ve buldum.
on beş görüntülenme mi?
Hey. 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 Hey.
Arkadaşlar ah, arkadaşlar çok baktık bence.
Hey.
Böyle bir tane video yapacağım. Hiç merak etmeyin, bu arada Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar ben bu girişine geldim böyle. Video boş zamanlarımda ben size video yetiştiriyorum ve şu anda çok fena boş zamanım var ve size bir milyon tane video çekmeye çalışıyorum. Ama tabii bir milyon tane değil. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.